Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunda bir şey öğrendim. Bu oyunun bir gizemi var. Bir videoda bak görmüştüm. Şimdi test ediyoruz. Eserden bir parkur gibi mi? Ama aşağı atladığımızda evet. Bu oyunun böyle bir gizemi var. On. Bekle. Bekle. Bakın şimdi bu oyunda bir gizem var. Ben bir videoda duymuştum. Gördüğünüz üzere ben bir videoda öğrenmiştim bunu. Şimdi test ediyoruz doğru mu yalan mı diye. Oğlum bu arada gerçekten varmış lan. Videoda böyle bir yer vardı. Bizi bir yere attı. Geri dön. Hayır, dönmeyeceğiz. Neden burada hiçbir şey yok? Bana ne? Senden nefret ediyorum. Ne yapayım oğlum, sordun mu? Ediyorsan et oğlum. Kötüsünüz. Lan bana ne? Baba yardım edin. Az önce size sevmiyordum diyordun. Ha, ne oldu lan yapıyorum. He, hepimiz biliyoruz. Bu sana da bir şey var mı lan? Burada bir şey var. Oğlum, uçuyorum. Oğlum, o da... Oğlum, bu ne lan? Ya ben sen de budur be. Burada bir hapishane var. Bir de arkadaşlar bekleyin. Bekleyin. Bir de bu oyun bir de var bak. Az önce de giydiğimiz oyunun, yani şu oyunun iki yazıyor. Yani bu oyunun biri de var. Bunun ismi Yumruk Botu. Bekle. Bunda bir de var mı var. Şunu arıyorum. Bekle. Yumruk Heh. Yumruk Botu Kulesi. Yum Yum Luk Luk Botu. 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 Tu. Kulesi. Kulesi. Az önce ikisini oynadık. Bir var mı? Bir. Bir nerede? Nerede o? Arkadaşlar birisini ikisini de bulursam onu da deneyeceğim. Bulacağım. İkisini oynadık. Oya gerçekmiş abi. Ben de bir videoda görmüştüm. Gerçekmiş. Bir de arkadaşlar şöyle bir oyun da var. Bak. Şöyle bir oyun var. Şöyle. Gen bakın. Şöyle bir oyun var. Bir şey yazınca genellikle çıkıyor. Nerede oyun ya? Nerede oyun? Ko Ko Nerede oyun? Nerede oyun? Lan yok bak her seferinde karşıma çıkıyordu. Şimdi yok. İşte bir gizemli oyun daha var. İşte bu videoya yeterince like gelirse o oyunu da oynayacağız. Dostlarım. Agayım yani. Nerede ya? Neyse. Ama bu oyunun gizemi gerçekmiş. Bunun bir de var ama maalesef ki ben bulamadım.